Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalının ekibi ve topluluğuyla birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projenin adı Kilopi, web sitesi kilopi nokta net ve token'ı da lop token. Bu YouTube kanalındaki zaten Kilopi adı altında yayınlanan videoların hepsi bu projeyle alakalı. Bu videonun konusu Kilopi projesinin ekosistem elemanlarından D A O, yani kararların alındığı uygulamanın altında açılan bir yeni konu ile alakalı. Bu yeni konunun adı Binance Chain değerlendirmesi. Şimdi ben bu konuyu düzgün bir şekilde aktarmaya çalışacağım ki henüz yeni açılmış bu konu altında bir ay boyunca değerlendirme yapabilelim. Hem buraya yorumlarımızı yazabilelim, hem yine bu videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hem de önümüzdeki süreçte yine yeni toplantılar yaparak onları da yayınlamaya devam edeceğiz. Konuyu tıkladığımız zaman zaten bir önceki konu merkezi borsalarla alakası olduğunu ve o merkezi borsalar konusunun sonucu doğrultusunda yeni bir fikrin ortaya koyulduğunu, bu yeni fikrin de Binance Chain üzerinde Kilopi projesinin tokenlarının basılması olduğunu açıklaması burada yazıyor. Tabi sadece buradaki yazılı açıklama tam anlamıyla yetmeyecektir fakat yine de topluluktan bazı hızlı arkadaşlar var. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bizi bilgileriyle şu anda donattılar bile. Biz şu anda ekip olarak konuyu daha iyi görmeye zaten başladık. Ben yine de şimdi biz bu konuyu düşünürken temel olarak nasıl bir model düşündük ve neden düşündük, onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi birincisi proje Harmony'nin üzerinde anlamamız gereken çok önemli bir konu var burada ve biz buradaki Harmony'nin üzerindeki proje üzerinde dünyalar kadar smart contract temelli uygulama yazıyoruz. İşte atıyorum D A O var, işte Scalia'nın oyunu var, Masters of Management var, NodeUp var, daha yolda gelecek olanlar var. Var da var yani. Bildiğiniz üzere kripto piyasasındaki çok güçlü projelerde bile hiç beklenmedik anlarda hack durumları yaşanabiliyor. Birincisi, biz bu hack durumlarının yaşanmaması için her bir smart contract'ı deliler gibi kontrol ediyoruz. Gerekli noktalarda yedek alıyoruz ve smart contract'ların içerisinde çok yüklü miktarlarda token kalmayacak şekilde planlar yapıyoruz. Yani burada çok çok ince dünyalar kadar ayar var. Bunları şimdi uzun uzadıya burada anlatmayacağım ama kripto piyasasındaki birçok projenin hack yediğini ve yedikleri hacklerin nedenlerini de araştırıp bizim başımıza gelmemesi için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Başımıza ne gelir? Eğer hack gibi bir durum oluşursa Tranquil Swap'taki likiditenin boşalma gibi bir riski doğar. Bu inanılmaz tehlikeli bir şey. Şu anda mesela bana sorarsanız Kilopi projesinin tek bir tehlikesi var. Tek tehlike o hack'ten sonra Tranquil Swap'ta likidite boşalma gibi bir durum oluşması. Dediğim gibi biz bunun oluşmaması için en başından bugüne kadar yazdığımız her bir satır kodu yüz kere kontrol ettik ve hala ediyoruz. O yüzden zaten bizim tasarım yavaş ilerliyor.
Size yavaş gelebilir. Scalia'daki, Masters of Management'daki işte atıyorum iki tane silahın vurma gücünü bile niye bir haftada ayarlıyorsunuz diye içinizden düşünüyor olabilirsiniz. Bunun en büyük sebebi hack yemek istemiyoruz. Hızlı büyümek istemememizin sebebi hack yemek istemiyoruz. Adım adım kontrollü, bilinçli büyümek istiyoruz. Neyse, şimdi bunun yanı sıra biz merkezi borsalar konusunu değerlendirirken şöyle bir şey vardı. İşte merkezi borsalardan herhangi biri olabilir. Hiç adı fark etmez. Gate olsun, işte Bybit olsun, hangisi olursa olsun. Bunlardan herhangi bir üzerine listelendiğimizde Kilopi projesinin yine başına hack gelirse, evet, likidi de boşalabilir Tranquil Swap'ta. Aynı zamanda hack'i yapan kişi götürüp merkezi borsaya gönderip satış da yapabilir. Bu sırada biz yakalayamaya da biliriz kendisini. Ben Cap, bizim projede, yani Kilopi projesinde hack yaşanacağını düşünmüyorum. Yani böyle hack'in üzerine çok fazla gittim, korkmayın. Hack yaşanacağını düşünmüyorum ama yine de gardımızı almamız lazım. Biz bütün bunları değerlendirirken merkezi borsaların zaten ne kadar kurt olduklarını gördük. Bu son bir ay içerisinde kendileriyle daha da yoğun görüştük biz. Burada toplulukla birlikte de değerlendirdik ve bir süre askıya almaya karar verdik. Sonraki aylarda değerlendirmek üzere. Bu sırada aklımıza şöyle bir fikir geldi. Fikir şu. Dedik ki biz ikinci bir blockchain'de token'ı bassak, Kilopi token'ını. Ve dedik ki bu Kilopi token'ı bastığımız ikinci chain'de, hadi Binance Chain olsun. Hani Binance Chain olmak zorunda değil. Şu anda Binance'i değerlendiriyoruz ama ikinci bir chain'de bastığımızı düşünün. Ve biz bu ikinci chain'de uygulamalarımızı koymadık. Yani burada sadece token var. Uygulamaları koymuyoruz. Neden? Çünkü hack olma ihtimali olduğunda bunun olabileceği tek kanal uygulamalar. O yüzden ikinci bir chain'de token basıldığında bu chain'e uygulamalar ilave edilmezse bu chain'deki hack ihtimali sıfıra iner. Bence Harmony'deki ihtimalimiz de sıfır. Hadi biz insanız diyelim. yüz kere kontrol etsek bile bütün ekip gözden kaçırdığımız bir şey olur. Çoğu projenin başına geldi. Ben şöyle söyleyeyim. Bu konuda ben ciddi obsesifim. Ekip çok iyi biliyor. O yüzden yani ben yine hani sıfır nokta sıfır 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 bir diye bir olasılık vereyim Harmony'ye. Yani bu olasılık üzerinde konuşuyorum ben. Şimdi burada bunu tam sıfır yapmış olacağız ikinci chain'de. Ama bizim uygulamalarımız burada. Token'ımızın ana kontratları burada. Her şey burada. İkinci bir chain'de ihtimal sıfırsa o zaman hepimiz oradakine geçelim gibi bir mantık oluşabilir. Bunu da şöyle çözmeyi düşündük biz. Arada bir tane köprü olduğunu düşünün. Yani bunu köprü olarak, köprü kelimesini kullanınca da hack korkusu oluyor biliyorsunuz. Bir sürü şu anda Binance Chain, Harmony Chain arasında veya işte Binance Ethereum arasında biliyorsunuz likidite koyup da köprü görevi swap yapabileceğiniz uygulamalar var. İşte atıyorum Axelar projesi Harmony desteklemiyor ama birkaç tane var, biz yedek aldık, onların hepsini kontrol edebiliriz. Buradaki mantık şu.
İstediğiniz zaman Harmony'deki token'ınızı Binance Chain'e, istediğiniz zaman Binance Chain'deki token'ınızı Harmony Chain'e geçirebileceğiz. Ama burada yine hack'ten korunma ve olası bir hack olduğunda zarar görmeme adına şöyle bir plan düşündük biz. Zaten birincisi, Binance Chain üzerinde Kilopi basılacaksa Harmony Chain üzerinde o Kilopi yakılacak. Biz iki bin yirmi dört ve sonrası kaynaklara zaten dokunamıyoruz biliyorsunuz. Kod olarak kilitli. Biz şimdi iki bin yirmi üçte diyelim ki Harmony'nin üzerindeki belli bir miktarı yakacağız ve Binance Chain'de basacağız diyelim. iki bin yirmi dörtte elleyemiyoruz. iki bin yirmi üçte de atıyorum elimizde beş yüz milyon var. beş yüz milyon hepsini basmak bile mantıklı değil. Şu kadar basmak lazım. Bunu konuşuruz. Şu an atıyorum Tranquil Swap'taki likidite yüz milyonsa bir yüz milyon daha basmak gerekir. O yüz milyonu da getirip Binance Chain üzerindeki işte atıyorum PancakeSwap'a koymak gerekir. Tabi bu burada iki yüz milyonu yaktık. Buradaki yüz milyonu bastık ve PancakeSwap'a koyduk. Buradaki geçiş yerindeki likiditeyi bizim genelde yüzde onu kadar, yani on milyon kadar tutmamız lazım. Örneğin şimdi hack durumunun bir örneğini veriyorum. Çok güzel anlatabiliyor olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi burada Harmony üzerinde diyelim ki çok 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 ekstrem bir olay oldu. Harmony ağı durdu diyelim. Biz her gün takip ediyoruz. Durma ihtimalini düşünmüyoruz. Ekip deliler gibi çalışıyor. Güncellemeler devam ediyor. Diyelim ki çok ekstrem bir durum oldu. Harmony durdu. Veya bizim projemiz hacklendi. Çok ekstrem bir olay oldu. Gidip Tranquil Swap'tan likiditeyi boşaltan adam bile getirip oradaki tokenlarını Binance Chain'e geçirmeye kalkarsa yüzde onunu geçirebiliyor. Neden? Çünkü burada yüz milyon likidite de var. Buradan on milyon bu tarafa geçebiliyor. Yani Binance Chain'deki yüzde doksanına hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Bunun oranı, ben sadece modeli anlattım şu anda. Burada söylediğim on milyona, buradaki yüz milyona, yüzdelere hiç takılmayın. Buradaki model şu. Uygulama, uygulamaların hepsi Harmony üzerinde. Likiditenin belli bir kısmı Harmony üzerinde. Biz yeni bir chain'e geçtiğimiz zaman o chain üzerinde de yine belli bir likidite oluşturuyoruz. İki chain arasındaki arbitraj, yani fiyat aynı olsun diye araya swap mekanizması kuruluyor. Ve bu swap mekanizmasında buralarda bulunan likiditenin işte atıyorum yüzde onu, yüzde beşi çok küçük bir miktarı duruyor. Onun tek amacı şu: bazı kişiler geçiş yapmak istediklerinde geçsinler ki fiyat dengelensin. Tek amaç bu. O yüzden aradaki likidite, bunun da tabii hacklenme ihtimali var biliyorsunuz. Aradaki likiditenin de çok küçük seviyede durması lazım. Bu sayede bir denge olacak. Ama tabii bunun hem topluluk tarafından hem ana ekip tarafından bu modelin de sürekli takip edilmesi lazım. Çok ciddi artıları var. Hatta bizim aklımıza sonra böyle şöyle bir şey de geldi. Dedik ki hani uygulamalar burada çalışıyor. Burada likidite basıldı. Buradaki likiditeyi Buradaki likiditeden daha düşükte tutarız. Olası bir hack durumunda buradan buraya geçiş veya buradaki Tranquil Swap'ın boşaltılması gibi bir şeyde bile zarar minimuma iner. Zarar minimuma inerse diyelim ki Tranquil Swap boşaltıldı. Tranquil Swap'ın içerisinden bir sürü toplulukta zarar gören insan olur. Bizim konuyu takip edip bu işi çözmemiz gerekir. Sonuçta burada ortak bir iş yapıyoruz. Evet, bizim kontrolümüzün dışında bile bir şey olur, olabilir ama biz projeyi devam ettirmek zorundayız ve o problemleri çözmek zorundayız. Eğer Harmony üzerindeki likidite diyelim ki elli milyonlarda, token miktarı olarak söylüyorum. Binance Chain'deki de iki yüz milyonlarda. Diyelim ki Harmony'de hack yaşandı, elli milyon likidite patladı. O elli milyon likiditeden de şu köprüdeki on milyon likiditeyi de patlattılar. Toplam patlayan likidite altmış milyon. Ama Binance'in üzerinde iki yüz milyon likiditemiz var. Bunun altmış milyonuyla buradaki zararın tamamı karşılanır. Fiyat en fazla yüzde kırk civarında düşüş yaşar. Ve o sırada biz her şeyi tekrar ayağa kaldırıp götürmeye devam ettiğimizde o fiyattaki düşüşü de gerekirse ana ekip işte atıyorum cebinden token satın alır, zararı da karşılayabilir. Bu şekilde bir model düşünerek biz bu konuyu açtık. Buradaki ana konu şu. Binance yazmamızın sebebi, altında sizler de zaten yorum yapmışsınız. Hani bazıları, bazı kişiler yorum yapmış. Binance olmasının sebebi çok fazla kullanıcısı var. Biz bu merkezi borsalar konusunda incelediğimiz borsaları işte atıyorum Gate, Bybit, diğer bazı borsalar var. E, videosunu izlerseniz göreceksiniz. on iki on üç tanesini yazmıştık. Her birinin günlük ziyaret istatistiklerine baktık. Ve sonra PancakeSwap'ın günlük ziyaret istatistiklerine baktık. İnanın PancakeSwap'ın günlük ziyaret istatistiği inanılmaz seviyede. Ama burada şu var, Pancake'in içerisine tabii smart contract'ı yapıştırmak gerekiyor ki bizim token'ı görebilsinler. Çok teferruatlı bir konu bu şu anda. Binance'e geçtiğimiz zaman yeterli oradan dikkati, ilgiyi, alakayı çekebilir miyiz? Birinci konu bu. Likiditeyi oturttuktan sonra bu modeli tam anlamıyla oturtabilir miyiz? Bu modeli oturtmak mantıklı mı? Bu modeli oturttuktan sonra bir merkezi borsaya girilecekse Binance üzerinde basılan tokenlar mı girilecek, Harmony'deki mi girilecek? Konu oldukça kompleks. Burada bu modeli ben sadece önden haber vermek için bu videoyu çektim. Söylediğim gibi oranlara ve rakamlara hiç takılmayın. Bu modelin doğru olduğu ve uygulanmasına karar verilirse oranlar ve miktarlar tam dosdoğru halde tasarlanacak. Onun üzerinde bizim zaten çok uzun bir süre çalışmamız lazım. Bu birincisi, en doğrusunu yapacağız. O kesin. Burada sizlerden gelecek yorumlarda bu videonun altına veya D A O konusunun altına Binance Chain'i seçmek doğru mu? İkinci bir chain'de basmak doğru mu? Ve oralara basılırsa yeterince kullanıcı çekilebilir mi? Bu konular hakkında bizim gördüğümüz, görmediğimiz yan konular da olabilir. Yorumlarınızı yazarsanız çok seviniriz. Toplantıları bu konuda yapmaya devam edeceğiz ve hepsini de yayınlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.